Merhabalar, kılavuz videomuza hoş geldiniz. Pulluk seçiminde çiftçilerimizin dikkat etmesi gereken en önemli husus traktör ile pulluğun güç uyumudur. Traktör gücü ile birlikte toprağımızın yapısı da doğru pulluk seçiminde önemli bir etkendir. Pulluğumuzu seçtik. Şimdi yapmamız gereken traktör ile bağlantı ve ayarlarını gerçekleştirmek. Sizlere bu videomuzda hidrolik ayarlı dönerli pulluğumuzun bağlantı ve ayarlarını anlatacağım. Dönerli pulluklarımızda dikkat etmemiz gereken en önemli detay, traktöre bağlı olan askı kollarının yukarıdan aşağıya eşit bir şekilde ayarlanmasıdır. Metre yardımı ile ölçülerimizi kontrol ediyoruz. 1 santim dahi eşitsizlik pulluğumuzun çalışmasında olumsuz yönde etki yapacaktır. Ayrıca yan bağlantı kollarının teker ile olan mesafeleri de eşit olmalıdır. Eşitliği sağladıktan sonra pulluğumuzda çok fazla olmamakla birlikte hafif bir boşluk olmasına dikkat ediyoruz. Bu boşluk sağa ve sola 8 ile 10 santim arası olması uygundur. Orta kolun bağlantı şekli traktörde en alt kısımda, pulluğumuzda ise üst kısımda olmalıdır. Eğer arazi yapımız engebeli ise geniş olan kısma takılmalıdır. Dönerli pulluğu traktöre bağladık. Şimdi yapmamız gereken hidrolik kolları yavaşça yere bırakıp bıçak uçlarının aynı anda yere değmesini sağlamak. Bunu kontrol ederken zeminin düz olmasına dikkat edilmelidir. Orta kol yardımı ile bu ayarlarımızı gerçekleştirebiliriz. Şimdi gelelim diklik batış ayarına. Kafa kısmında bulunan diklik ayar vidası yardımı ile pulluğumuza batış ayarı veriyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli husus iki tarafın da eşit olmasıdır. Eğer eşit bir şekilde diklik vermezsek her bir taraf birbirinden farklı sürüm yapacaktır. İki tarafın da eşit olduğunu anlamak için metre yardımı ile ölçüm yapabiliriz. Diğer bir husus kafa grubunda bulunan kızak ayar vidasıdır. Bu ayar vidası ön bıçağın yer almasını sağlar. Ön bıçak çok yer alıyor, çizide şişirme yapıyorsa ayar vidasını 1-2 tur sağa, Az yer alıp çiziyi kapatmıyorsa 1-2 tur sola çevirmeliyiz. Bu ayarı pulluğumuzun üzerinde bulunan anahtar ile yapabilirsiniz. Hidrolik ayarlı pulluklarımızda iş genişliğini traktörümüzde bulunan hidrolik ile ayarlıyoruz. Bu pulluklarımızda kolayca iş genişliğini değiştirebiliriz ve traktörden inmeden inç olarak görebiliriz. Şimdi hidrolik yan ayar kolumuzun görevine gelelim. Bu kol pulluğumuzun denge koludur. Sürüm esnasında traktörümüzün ön kısmı sürülmüş tarafa çekiyorsa kolu kısaltmalıyız. Sürülmemiş tarafa çekiyorsa kolu uzatmalıyız. Bu ayarı sürüm esnasında deneyerek ve gözlemleyerek yapabiliriz. Gelelim derinlik ayarına. Pulluğumuzun ön tarafına derinlik verilirken traktörümüzde bulunan hassasiyeti kullanıyoruz. Arka tarafa derinlik verilirken ise pulluğumuzda bulunan teker dayamalarını kullanıyoruz. Bu ayarı yaparken dayamaların eşit olmasına dikkat etmeliyiz. Aksi takdirde sağ ve sol iş derinlikleri birbirinden farklı olacaktır. Şimdi pulluğumuzda opsiyonel olarak bulunan kesici diskten bahsedelim. Bu diskler çiziye toprak düşmesini engeller. Çizide toprak olmayınca traktörümüz sürüm esnasında daha rahat gidecektir. Rahat giden traktör de yakıttan tasarruf sağlatacaktır. Pulluğumuza yine opsiyonel olarak küçük kulaklar takılabilir. Küçük kulakların görevi kapamayı daha iyi yapmaktır. 10-15 santim iş derinliğinde toprak üstünde bulunan sap, çöp gibi materyalleri alta alır ve arkasından gelen kulağımız tam kapama işlemini başarıyla yapar. Pulluğumuz ile sürüm yapmadan önce pulluğumuzda bulunan tüm gresörlükleri gres yağı ile yağlamalıyız. Bu şekilde bakım yaptığımız takdirde pulluğumuzun ömrü artacaktır. Sizlere son olarak pulluğumuzu yol konumu almayı anlatacağım. Öncelikle mandal pimlerinin konumunu değiştiriyoruz. Daha sonra amortisör pimini çıkartıp amortisörü boşa alıyoruz. Şimdi teker lamasının üzerindeki pimi yol konumuna alıyoruz. Bu işlemden sonra hidrolik yardımı ile pulluğumuzu çevirip yol pozisyonu emniyet kolunu kilit pozisyonuna alıyoruz. Ardından orta kolumuzu çıkarıp bu işlemi tamamlamış oluyoruz. Pulluğumuzu belirttiğimiz gibi ayarlarsak hem kaliteli bir sürüm elde ederiz hem de en az yakıt tüketimiyle tarlamızı hazırlarız. Ünlü Ziraat'ı tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.